İleri sürüş neden sanat? Sanat mıdır?
Sanattır.
Bilim ve ilim arasındaki fark nedir dersen? Mesela motosiklet bir bilim dalı mı, ilim dalı mı? Yoksa hiçbiri değil mi?
Daha iyisi.
İlim ne demek? Öğretmen ilkokulda, ortaokulda ve lisede neredeyse. İlim mi yapıyor, bilim mi? İlim mi öğretiyor, bilim mi öğretiyor? Hiç baktınız mı öyle?
Bilim öğretiyor.
İlim. İlim ne biliyor musunuz? Var olan doğruları öğrenmek. Var olanları öğrenmek. Ama üniversitedeki bir profesör bilim yapıyor. Ve yetişkinlerden de bilim yapmasını istiyor oradaki. Bilim ne?
Bildiğini anlatıyor.
Var olan o bilgilerin hataları var mı?
Aktarıyor.
Nereleri daha iyi duruma gelebilir? Bunun daha iyisi nedir aramak. Bilim de o. Şimdi bu mantıkla baktığınızda motosiklette ne var? İlim var mı? Var. İleri seviyede ne var? Bilim var abi. Daha iyisi, daha iyisi. Peki iyi bir bilim adamı en büyük özelliği nedir?
Şimdi
Şüphecidir, doğru sorgular. Süper. Onun haricinde araştırma.
araştırma.
Araştırma için ne gerekiyor?
Laboratuvar.
<laughs> Doğru. Bizim orası trafik oluyor.
Meraklı, meraklı.
Ve tabii merak gerekiyor ama gözlem. Peki iyi sanatçının en büyük özelliği ne?
Çok çalışır.
Peki bir ressam, bir heykeltıraş ne, o eserleri yaratırken nesi çok iyi onun? Bak başarılı mesela Cem Yılmaz. Nesi çok iyi?
Evet.
Gözlemi çok iyi.
Gözlemi. İyi gözlem sonucunda sanat geliyor.
Malzeme buluyor.
Aynen öyle. Gözleme dayalı her şey. Sanat, bilim dalı, bilimde de aynı. Gözleme dayalı her şey. Şimdi motosikletle bunu eşleştirin. Aslında motosiklet bir bilim, aynı zamanda bir sanat.
Tabii.
Kesinlikle.
İyi gözlemlersen ona göre iyi gidersin hocam. Tehlikeden daha az arınmış olursun.
Kesinlikle. Bir bilim dalı aslında. Yani biz size şu anda mantalitesi olarak baktığımızda aslında bilim yapıyoruz sizinle. Hani daha iyisi, daha doğru bakış açıları, var olanlar yetmemeli. O ilim oluyor. Eyvallah. Ama tabii bilim olması için, yani bilim adamı olabilmek için ilmini yapmak gerekiyor önce.
Hadi hocam sürüşe. Gece sürüşü, night road. <laughs> Hazırız. Araba yapalım.
Hocam bir tecrübemi paylaşacağım. <clears throat> Yola çıkıyoruz. Eşimle yola çıktık. Bursa'ya gidiyoruz. Bir iki sene evvel. Feribottan bindik.
Karşı tarafa yanaştı.
Eski insanın yoluna geçtiniz.
Geçtik karşı tarafa, çıktık, yolundan gidiyoruz. Feribotla birlikte birkaç tane arkasında art stikeri olan motor. Peşlerine takıldım. Ve yani ne güzel gidiyor dedim. Onları takip etmek bile bir zevkti, bir sanattı. Yani çok iyi kullanıyorlar. Kim olduklarını bilmiyorum, çok da önemli değil. Onun haricinde gerek arkadaş çevresiyle falan böyle şey çıktığımızda hiçbirinde böyle keyif alamıyorum. Çünkü bakıyorum bir şeyler yanlış, daha doğrusu çok şey yanlış. Zevk de vermiyor, güzel de gözükmüyor.
Bitsin burada arkadaşımız da. <laughs> Burada arkadaşımız.
<laughs> Gerçekten öyle.
Şimdi iyi sürüş sanattır derken zaten onu kastediyoruz abi. Yani gözleme dayalı, akıllı olan bir sürücünün yaptığı bir sürüş ciddi anlamda o eseri yaratıyor. Çünkü aldığı konumlanmalar. Mesela ileri sürüşün 4 tane S'i var deriz hep. Safety birincisi. Güvenlik. %100 güvenli olmak zorunda. Ne yaparak? Reaksiyon süreleri yaratarak. Baştan. Hareket halindeyken. Çarpışma engelliyor, kayma engelliyor, stabil aynı zamanda. Diğeri sistematik. Bir sisteme ihtiyacımız var çünkü. Yani o gözleme dayalı şeylerin uygulanmasıyla ilgili hem fiziksel hem de zihinsel aktivasyonu içeren bir sistem. İşte bilgi toplama, sonra motorun fiziksel olarak doğru konum hızını ve vitesini ayarlama, ivmelenmeleri, ivmelenmelerin her zaman yeni konuma doğru olması ve oraya vardığında tekrar hızın başlaması. Sistematik. Üçüncü S, sumutluk. Su gibi akması. Bütün bunları yaparken, çünkü hep konum alıyoruz. Hızı değiştiriyoruz. Arttırıyoruz veya yavaşlıyoruz. Ama uçar gibi. Yani o hızlanan motorun yavaşlarkenki yavaşlaması, hareket halindeki hareketi, hovercraft gibi yolda veya sağa sola geçişleri konum almaları acayip yumuşak. Su gibi akıyor. Akan bir su düşünün ama sakin bir dere. Dinlemesi bile güzel değil mi? Bir de rafting deresi düşünün. Taşlara çarpıyor, oraya çarpıyor, buraya çarpıyor.
Ya bir gaz bir fren yapan şoförler.
<laughs> O rafting deresi işte. Bizim istediğimiz o sakin akan nehir. Ve hangi hızda olursa olsun, ister 160'a çıksın, ister 20'ye düşsün. Hep aynı. Gidişi öyledir. Üçüncü S bu. Ve dördüncü S'i var, speed. Hızın kullanımı. Sürat değil. Yavaş da değil, hızlı da değil. Gördüğüne göre reaksiyon vererek giden bir sürücü.
Uygun.
Bütün bunlar bir sanat aslında. Ve bu 4 S uygularsanız 5. S geliyor. Adı sparkle, parlama. Sanat. Kesinlikle öyle. İyi sürüş gerçekten bir sanat abi.
Fakat bütün bunun başlaması ve devam etmesi için ana kriter neymiş bu durumda?
Mantıklı.
Mantalite sahibi. Öyle olmadığı sürece içine sürüş hırsı giriyor, egolar giriyor, birilerine bir şey gösterme giriyor. Ondan sonra olay motosikletten çıkıyor, farklı bir hale geliyor. Sanattan falan çıkıyor. O artık şeytana tapan gibi. <laughs> Kara kısım, siyah, siyah alan, kötü yer. O yüzden de hedefimiz her zaman o doğru sürüşü, o sanat gibi gözüken sürüşü yapabilecek bir mantaliteye sahip olarak daha motora binmeden evvel başlayan bir mantalite. Bu unutmayın bunu. Ve devam etmesini sağlamak. O yüzden de önemli. Soru var mı? Bununla ilgili. Okey.